Ama bir takım yolları var. Bir sürü insan da silah alıyor.
Hayır.
Kullanmak değil, korumak için bile alsa. Şimdi doktorumuzu dinleyelim.
Şimdi şöyle bir şey var.
Çok uzun zaman bu işle uğraştığı için görüşü zannediyorum önemli.
Şimdi şöyle bir şey var. Yani insanların güvenliğini <coughs> kendisi bireysel anlamda silah alıp koruyacak diye bir şey yok ki. İnsanların güvenliğini o devletin kolluk kuvvetleri sağlar. Yani can ve mal güvenliği.
Evet.
Bu ve anayasada da bu şekildedir. Siz bunu atlayıp şahısların silahlanmasına müsaade ederseniz o zaman birçok problemler ortaya çıkar. Yani konu bu.
Peki niye başvuruyorlar silah ruhsatı almak için? Kim başvuruyor? Neden başvuruyor?
Bana göre Türkiye'deki silah alanları, yani silah için başvuranların çoğu toplumda bir statü kazanmak, işte etraftan etkilenmek. Yani 6136 nolu yasada şu der: 21 yaşını dolduran her Türk vatandaşı belli prosedürleri yerine getirmek kaydıyla silah alabilir.
Ben gelsem, başvursam alabilir miyim silah? O belli prosedürler çok mu ulaşılması zor prosedürler?
Belli prosedürler işte yok, çok zor değil, biraz uzun sürer Türkiye'de bu işler ama alabilir.
Siz mesela bu meslek hayatınız içinde kaç kişiye ruhsat verdiniz?
Yasal hakkıdır. Şimdi ben 10.000 kişinin üzerinde çalışma yaptım, ruhsat verdim. Fakat burada asıl problem zaten şu, ya girmekteki kastım da bu. Yani ben hekim olarak bu işin içerisinde niye varım diye sorguladım. Oysa ki hekimliğin özü insanı yaşatmak. Gelen şahsa ben silah veriyorum. Bu silah ölüme neden oluyor. Benim yaptığım işe ters geliyor. Ondan dolayı ben şurada tabii ki
Siz o insanın ehil olup olmadığına bakıyordunuz. Yani psikolojik olarak bu insan silahı doğru yerde kullanacak diye mi bakıyordunuz?
ruhsatlı silahta yasa gereği bizim de ruhsal muayene yapmamız lazım. Muayene sonucu şu kanaat edinmemiz lazım.
Bir gerekçe mi söylüyor o zaman alırken?
Şahsın silah taşıması veya bulundurmasında ruhsal yönden sakınca yoktur kanaat edinirsek olumlu rapor veriyoruz. Eğer öyle bir şey kanaat edilmezse olumsuz rapor veriyoruz.
Evet.